Biniyordun. Ay nasıl okuduğunu.
Faytonla hastaya gidiyordum.
Eminim. Neyse bunlar olmuş artık.
Ne ya bunu göster.
Fotokopi aslında.
Ama ne kadar.
Çok yağlı yapıyorlar.
Hmm, değil mi?
Aslında mangal olsa daha şeydir de bunlar için.
Tabii.
Gösterme gel.
Ama doğru söylüyor. Haklı yani. Geçen sefer alamamıştık.
Zaman.
Bir orada çok güzel şeker. Dün göle geldiniz o zaman.
Ha?
Sirke, sirke. Ne limon?
Bir alsanız iyiydi ya.
Yani hasta olanlar şey, iş beraber okuduk tabiatıyla.
Fran, Fran.
Ben elli yedide mezun oldum. Bunun ufak bir takıntısı.
Araba, şey, otobüse bindim.
Araba
Param yok dedim.
Biraz hocam gelenimiz gidenimiz o muhtar geldi.
öyle mi?
TOKİ yapılıyor sizin orada.
Ha.
Ee, değil.
Çok farklı.
Ya adam hala daha bu konuda teşhis
Öyle gerçek tanı çoğu zaman koyamıyoruz.
Doğru, hala koymuyorlar.
konulamadığı durumlar var.
Yani çok. Biz gece gündüz hiç fark etmedik.
Şeker mi?
Yani bizim yaşımızdaki herkes muayene olmuş.
Hastaya hastaya kapıyı açtık. Devlet hastaya, devlete işte memur olanlar, diğer e, halkı da ve çok başarılı vakalar oldu. İyi oldu onların hepsi. Bir de e, muayenehaneme <laughs>
İrfan İrfan diye atıyor.
yani
Biraz sertti, askerdi. O da şey, Üngüzekli Aslan Bey var. Belki duymuşsunuzdur, onun oğlu.
onlar tanımaz. E, muayenehanede muayene olmayı ve bizim dediğimiz şekilde e, düstura gitmeyi her zaman e, kabul ediyorlardı. Çalıştı. elli sene kadar Aksaray'da çalıştı. Hatta hastalara giderdi bir hafta sonu. Mesela en çok Ortaköy'e gelirlerdi onun. Şimdi değişti galiba Ferda, değil mi?
Kata kata yine.
Yine
Gene Kata olarak orada e, alba, e, general olarak
Evet. Onu söylemiş. Dedem de albay emeklisi. Ya ben İrfan'la sınıf arkadaşım, tesadüfen ben Fransızcam zayıftı. Bana Fransızca öğret. O öğretti, bu işte bu öğretti.
O öğretti, bu zamana kadar da böyle devam etti.
<laughs> Salıncak kuruyorduk, orada oynuyordu. Alman arkadaşları da vardı. Onlara gidip geliyordu. Biz de vazifemizi yapıyorduk. Yalnız son anlarda Osman Bey diye bir doktor arkadaşımın üst katımızda tahlili vardı. Yapı laboratuvarı vardı.
laboratuvarı var.
Aşı yoktu ki.
Aşı
Çocuğu çocuğun yanında oturtuyorlar.
Size Almanya'da yaptık biliyorsun.
Ferda Almanya'da profesörü oluyor şey hastanede, hastanesinde, üniversite hastanesinde.
Beş aşı birden.
Fevkalade bir şey. Hem onlar öğreniyor, hem her türlü imkana sahip oluyor hasta. yirmi sıfır bir bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray'da doğdum. İlk ve orta tahsilimi Aksaray'da yaptım. Lise tahsilimi Gaziantep'te yaptım.
Ankara e, Tıp Fakültesi'nde askeri tıbbiyede bin elli birde girdim, bin dokuz yüz elli birde girdim, bin dokuz yüz elli yedide mezun oldum. elli yedi altmış arasında Niğde Ortaköy'de çalıştım. altmışta askere gittim, altmış birde askerden döndüm. Evvela e, Elazığ e, Merkez Hükümet Tabipliğini yaptım altı ay kadar ve buradan Almanya'ya müracaat ederek Almanya'ya gittim. bin dokuz yüz altmış birden bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar Almanya'da kaldım. Ve orada Duisburg-Hamborn denilen büyük bir hastane, bin yataklı bir hastanede ihtisasımı yaptım. Almanya'da çok sevil-, çok sevildim, çok iyi çalıştığım için, çok durmadan çalıştığım için bana son ayrılışımda klinik şefim dedi ki, Ich sehe zu Knie, Herr Doktor Mutlu, gehen Sie bitte nicht weg. Yani Türkçesi, size diz çökerek yalvarıyorum, lütfen Türkiye'ye dönmeyin, burada kalın. Bu, ama buna rağmen benim vatanıma dönmek arzum çok fazlaydı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'ye döndüm. Elazığ'a döndüm. Elazığ'a böylece yerleşmiş olduk. Eşim de çünkü, e, Elazığlı. E, bin dokuz yüz yetmişten şu güne kadar, yani bin dokuz, iki sene öncesine kadar Elazığ'da çalıştım. E, aşağı yukarı elli yıl geçen bir süre Elazığ'da bulunuyorum. Bizim çalıştığımız devrede çok kısıtlı, e, imkanlarla çalıştık. Kalp seslerini dinlemek için, muayene için büyük imkanlarımız yok. Şimdi bütün bir arkadaşlarımız hepsi çok rahat, çok iyiler. Bu sağlık mevzuunda hükümetin aldığı kararlar, hastaneler çok şahane, fevkalade, yani çalışma im-, imkanları şu anki arkadaşlar için çok iyi, çok şahane. Hele şehir hastanelerinin durumları çok fevkalade. Ee, halk da memnun. Şu andaki doktor arkadaşlarımın çok mutlu olmaları lazım. Bizim çektiğimiz sıkıntıları hiçbir zaman çekmediler. Onlara en büyük tavsiyem ihtisaslarını yapıp devamlı vatan için çalışmalarını tavsiye ederim. En çok, e, kalp hastalıklarında çok fazla teşhisimiz oldu. Çünkü, e, stetoskopla bunları tayin etmeyi çok güzel öğrenmiştik. Kalp kapaklarının hastalıkları, darlıkları, e, efendim genişlikleri, yetmezlikleri, kalp yetmezliklerinin hepsini bu stetoskop sayesinde ve bilgimizle tespit ediyorduk. Tabii, e, bu arada aynı şekilde stetoskopla, e, göğüs hastalıklarında tespitimiz çok fazlaydı. Tüberküloz olsun, e, pnömoni olsun, yani zatürre olsun, bunların tespitinde en çok kullandığımız bu stetoskoptu.
Amfizem.
Yani bilgi ve tecrübe ile biz bu hastalıkları teşhis ediyoruz ve tedavi ediyorduk. Bugünkü imkanlar çok fazla. Arkadaşlar çok büyük imkanlara sahipler. Onlar gerçekten bugün için bu zamanda şanslılar.
Okuldayken eşimle tanıştım. Eniş, eşim bana Fransızca öğretti.
O öğretmen, bu öğretmen.
Evet.
Kısmet varmış Düsseldorf'a bağlı Duisburg diye bir yerde Katolik, Katolik hastanesinde çalıştık. Ben Almanya'dan sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'de ihtisasa hazırlandık. İmtihana girdik. Karı koca. Oradan diplomamızı aldık. E, Elazığ'a geldik. Bir benim eşim, bir de laboratuvar. Aynı sitede kalıyorduk. Bir de çocukçu Fahri Aydın vardı. O da bizim sınıf arkadaşımızdı. Başka fazla doktor yoktu.
Yani
Hasta sayı çoktu. Bazen ayaklarım ağrıyordu. Bilhassa ben evin altında muayenehane açtım. Bunun üzerine e, kalkmadığım zaman gece yukarıdan sopalarla cama vuruyordu. E, Hacı Dire diye buran Palulu biri. O Ahmet Efendi. Ondan sonra da yani bakıyordum seve seve inip aşağıdaki dükkanda muayenehane yaptım. Orada baktım ve serumu orada takıyordum. Serum da şöyle, herkes takamıyordu. Hastane bile beni çağırıyorlardı. Ve alttaki Mehmet Bey diye bir berber vardı. O da saçları tıraş ediyordu, kafadan giriyordum. İki şık bir tık tık vardı, bir steteskop, bir de kulak aleti. Başka hiçbir şeyimiz yoktu. Akciğerlere, kalbe o bakıyordu.
şimdi?
Şimdi bütün imkanlarımız Allah'a şükür var. Aşı bile yoktu fazla. Yani sağlık bakımından çok çok iyiyiz. Hastalara eğilsinler. Yani röntgene şuna buna güvenmesinler. Çalışsınlar. Kendi şeylerine ayakları üzerinde yükselsinler.
Bu şok.
Kir çok kir. <laughs>